Ee, şimdi bu alanda esnaf tedirgin. Niye tedirgin? Bir, bir kere kendine doğru bilgi verilmiyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Sadece kısa mesajla, S M S'le e, sözleşmeniz feshedildi diye bir bilgi verilmiş. Buraya bir yetkili gelip doğru düzgün bir açıklama yapmıyor. Vatandaş da yarın ne olacağını bilmediği için büyük bir belirsizliğin içinde. Bu da insanları tedirgin ediyor. İki, bu bölgede çalışma yapılacaksa esnaf kendisine doğru düzgün bir yer gösterilmesi istiyor. Yani işte hemen ileride şantiye binası için yer gösterenler esnafa da bir yer gösterebilirler. Bunu göstermek durumundalar. Çünkü bu insanlar depremde her şeylerini kaybetmişler. Bu bölgedeki malı, mülkü, her şeyi gitmiş, bir canını kurtarmış. Şimdi tekrar var olma mücadelesi veriyor. Bu var olma mücadelesi içerisinde de devletten kendisine destek olmasını istiyor. Bir diğer şey, insanlar şehrin bütün her yerinde aynı anda inşaat istemiyorlar. Yani öncelikle şu başlanan inşaatların bir an önce bitmesi, bu inşaatlar bittiği takdirde iş yerler faaliyete geçtiğinde esnafın büyük bir bölümünün rahatlayacağını, çünkü dükkan kiralarının neredeyse yirmi otuz katına çıktı. Çünkü kiralık iş yeri yok, kiralık dükkan yok. Olanlar da ateş pahası. Esnafın o kirayı verip burada para kazanması mümkün değil. Bundan kaynaklı da anladığım kadarıyla esnafın büyük bir sıkıntısı var. Biz şimdi yetkililerden şunu istiyoruz. Bir, lütfen bu bölgedeki esnafa doğru ve net bilgiyi yetkililer gelsinler, burada esnafa anlatsınlar, esnafla bunu paylaşsınlar. İki, buradan çıkın demekle iş çözülmüyor. Buradan çıkacak esnafa bu insanların evine ekmek götürebileceği şekilde bir alanın, bir yerin gösterilmesi gerekiyor. Şehir dışındaki yerler e, bu kesinlikle olmaz. Esnafın iş yapamayacağı alanda esnaf var olamaz, evine ekmek götüremez. Üç, ya Allah rızası için şu plansız programsız çalışmayı artık bir bırakın. Şehirde başlanan inşaatlar bir an önce bitsin. Ondan sonra planlı bir şekilde peyderpey bölgeler imara açılsın ve bir an önce eski normal hayatımıza dönelim. Anladığım kadarıyla isteğimiz bunlar arkadaşlar.